Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom ve arkadaşlarının dördüncü bölümündeyiz. Lan gerizekalı. Sana kim kız kıyafeti giydirdi lan? Sen kız mısın? Utanmaz. Gel lan. Ne biçim kıyafet giymiş ya. Neyse. Ha sen böyle dolaş. Geçin lan. Size güzelce bir yemek yedireceğim. Evet arkadaşlar. Dördüncü bölümdeyiz. Dördüncü bölümde tekrardan karşınızdayım. Evet, al muz ye. Al. Böğürtlen ye, muz ye, al. Kola iç, kola turka iç. Al, ekmek ye. Tamam. Evet, al sosis ye, sıcak sıcak. Al. Dondurma ye, dondurma ye. Al. Al. Tamam, kalkın gidin şimdi. Sen gel bakayım, çöpü temizle. Lan! Bunun boynuzu çıkmış. Ha ha ha. Geç bakayım. Tom'la kara kediyle mi konuşmak istiyorsun? Lan kara kediyle konuşmak istiyor. Lan çekilin lan aradan. Allah Allah. Ne üzülüyorsun gitar için? Gel çal. Kazık kadar adam olmuşsun. Onu da mı ben sana çaldırayım? Evet evet, çöpü temizliyorsun. Aferin sana. Ben bu kahverengi köpeği çok seviyorum. Lan daha geçen üçüncü bölümde bu eve geldiğimde hepiniz yatıyordunuz lan. Şerefsizler. Neyse. Gel kızım, sen teleskoptan uzaya bak. Evet arkadaşlar. beşinci bölümde gelecek. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Biz devam edeceğiz bu tür videolara. Bunun da boynuzu çıkmış. <laughs> Evet arkadaşlar, dördüncü bölümdeyiz. Kaçıncı gün? Ay pardon, yanlış girdim. Yanlış, çık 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 çık. Heh, kaçıncı gündeyiz? on dördüncü gün. Tamam. Ne konuşuyorsunuz lan? Ne arkadaşını öyle sertçe bakıyorsun? Bak bu kara olana yapılan tek bir yanlış görürsem bu evdekilerin hepsine acı biber veririm. Ben bu kara olanı çok seviyorum. Sert sert bakma lan arkadaşına. Seni vururum, bu pencereye vururum ha. Lan oyun oynama. Temizle dedim sana. Gerizekalı sopayla süpürgeyle oynuyor ya. Temizlemek yerine oyun oynuyor. Neyse. Oo, sinekler var. Pis kokuyor. Midem bulandı, evleş gibi kokuyor lan. Açın şu pencereleri. Havalandırın biraz evi. Allah Allah. Bu evin de bir kapısı yok arkadaş. İnsan bir kapı takar buraya. Neyse arkadaş. Ama yağmur yağıyor. Bunlar çok kötü hasta olacak şimdi. Geçen bölümde geldiğinde bu sıçan hasta olmuştu. Burnu akıyordu. Ne oldu lan? Grip mi oldun? Grip olduysan seni hemen hastaneye götürelim. Lan kızım ne yapıyorsun ya? Kıracaksın teleskobu. Teleskobun ağzına sıçacaksın. Neyse şununla da bir oyun oynayalım güzelce. He, kırılmış ayı bul, tamam. Kırılmış bir ay var. Yeşil uzaylıyı bul. Yeşil uzaylı. He he. Yeşil uzaylı burada. Buldum. Kırmızı uzaylı. Gel bakayım.
Hmm, nerede? He, bu uzaylıyı bulacağız şimdi arkadaşlar. Nerede bu uzaylı? Ha, burada uzaylı. Ya yeter, sıkıldım, çık ya. Böyle daha güzel bir oyunlar bulsanız olmaz mı abi ya? Her neyse arkadaşlar. Kızım o teleskop kırılsın, seni bu evden göndermezsem. Neyse arkadaşlar. Lan! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benden izinsiz az önce şeker mi çaldın lan? Arkadaşın yiyordu, gördüm lan. Lan pislik gerizekalı. Benden izinsiz şeker çıkartmayacaksınız demedim mi lan? Sen ağzını sıçarım, kafanı gözünü kırarım, bu evden atarım seni. Geç şimdi oyna. Sana da şöyle güzel okkalı bir kahve yapayım. Bakayım dolapta kahvemiz var mı? Ee, yok. Abi iksirlerden alalım. Belki iksirlerle bir karışım yaparız. İksir. İksir. Hmm, yeşil elmalı meyve suyu yapacağım sana. Ha böyle domatesi de karıştır. Domatesli elmalı soda. Al iç bakalım. Bu iksirlerden içireceğim sana. Kara oğlan. Kara oğlan küçüldü lan. <laughs> Kara oğlan. Neyse arkadaşlar. İç bakayım. Al bunu iç. İnşallah bunun midesini bozmayız. Tamam tamam hadi kalk git. Çöpü temizledin mi lan? Aferin sana. Kumdan kalem yapmak istiyorsun. Gel. Şekiller yap şöyle. Şekiller. Güzel şekiller yap. Robot yap. Sosis yap. Hamburger yap. Güzel şekiller yap. Ama sakın kumun içine işleyeyim deme. Kafanı gözünü kırarım, atarım bu evden. Ona göre. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümde de dediğim gibi o videoya yüz bin like gelirse hepinize pizza vereceğim. Neyse sen de dolaş öyle evin içinde. Ne ara tuvaletin geldi lan? Ne yedin lan? Lan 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 ne oluyor oğlum? Gel lan gel. Bak sifonu çekin ha. Sen osuruyor mu lan? He? Aa, ikinci bölümde köpüş beni deli etti osura osura. Neyse arkadaşlar. Bu kara olan köpüşten terbiyeli. O hep osuruyordu. Neyse buna bir şey olmadı. İksir verdik. Ne oldu lan sana? Sıçan. Ne oldu sana lan? Sarı olan. Allah'ım ya Rabbim ya. Hüseyin amcayla konuştum. Bu eve yüz bin tane tuvalet takacağım. He, ona göre. Her birisine sıçarsınız. Tuvaletin suyunu mu içiyorsun lan sen pislik? Geç lan. Tuvaletin suyunu içiyorlar ya. Kızım gel çabuk. Çabuk gel. Yağmur yağıyor. Sen de böyle yağmurda oyun oyna.
Ba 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 ba. Lan gerizekalılar. Şu yerin haline bak lan. Pislikler. Patilerinin izini bıraktılar ya. Bağırma lan bana öyle. Pislik. En son gireceksiniz. Sifonu çektin mi? Bak. Altına yaptın değil mi? Pantolonuna kaçırdım biraz. Geç lan yıkan. Sakın küveti kirleteyim deme. Pislikler. Bugün birinizi dövmek istemiyorum ama beni sinir ediyorsunuz ya. Geç. Sen elini yıkadın mı bakayım? Elini yıkıyorsun acilen. Sonra resim yaparsınız. Sonra, sonra resim yaparsın. Siz de yıkıyorsunuz. Su mu içiyorsun lan sen? Pislik. Sonra balon şişir. Su içiyor ya. Sarı kedi bir şey kazanmış. Oo, şapka kazanmış. Tamam. Şapka yakışmış ha buna. Tamam arkadaşlar. İç iç sen iyi iç tuvaletin suyunu. Ben biliyorum onlar tuvaletin suyunu içiyor arkadaşlar. Eğer o küveti, o küvet patlarsa ben içinde su görmezsem sen kafanı gözünü kırarım. Ben şimdiden uyarıyorum seni. Hadi bakalım. üç. Kumdan kale oynarken elini, kumdan kaleni bitirdikten sonra elini yıka, tamam mı köpüş? Evet arkadaşlar, evde her şey yolunda. Bak bu da altına kaçırmış biraz. Geç lan geç. Allah'ım ya Rabbim ya, tuvalette sıçmayı işlemeyi bile bilmiyorlar. Beşinci bölümde yirmi tane basket atacağım arkadaşlar. Şimdi değil. Şimdi değil. Daha yapacak çok işlerimiz var. Karaoğlan. Sana yirmi tane gol atacağım. O e, üçüncü bölümde şeye atmıştık. He. Beyaz kediciye atmıştık. Şimdi sıra sende. Hadi bakalım. Hoppala. Iskaladı. Hop. Gol. Haha. üç. dört. Hadi ya. beş. altı. yedi. Hadi ya. sekiz. dokuz. on. Bugün o oyuna girdiğimde hepiniz yatıyordunuz. İyi. Sabaha kadar oturmamışsınız. Dün sizi uyardım. Artık bunlar oturmaz arkadaşlar. PlayStation'ın kırılmasına izin vermez bunlar. Hadi lan. Deli etti bu topa beni. on dört. on beş. on altı. Hadi ya. on yedi. on sekiz. on. on dokuz. yirmi. Tam çık. Bakalım otobüs jetonumuz yüz oldu. Uy. Gitmemiz az kaldı arkadaşlar. Yağmurda top oynuyor. Güzel.
Evet. En son bu tuvalete kim girdi? Kim girdi? Sen mi girdin lan? Sen mi girdin? Arkadaşlar en son bu tuvalete, tuvalete kim girdi ya? Cık, hatırlamıyorum ki. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar en son kim girdi diye. Neyse. Bu video bittikten sonra ben izleyeceğim videoyu. Hanginiz girdiyse kafanızı gözünüzü kıracağım beşinci bölümde. Hadi bakalım geçin yatın zıbarın şimdi. Pislikler. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Bulmak istiyorum bunu. Video bittikten sonra da izleyeceğim kim girmiş bu tuvalete. Senin de uykun geldi biliyorum. Hiç tereddüt etme. Uykum geldi deme. Neyse. Yavaşlan. O topu patlatma. Bu da burada basketbol oynuyor. Hmm. Güzelce kafanı kır oğlum. Sen hastaneye de götürmem. Evet arkadaşlar, evde her şey yolunda. Herkes halinden memnun. Ama şu tuvalete en son kim girdi? Onu bulacağım oğlum. Onu bulacağım. Neyse arkadaşlar, bu köpüşün işi bitmek üzere. Eğer bak o kumdan kaleye de o kum havuzuna da zarar verirsen vallahi billahi artık evden atacağım seni ha. Neyse hadi bakayım. Hızlı hızlı bitir işini hadi. Ben de çıkacağım zaten birazdan. Oo, hamburger yaptı. Tamam aferin lan adamsın. Allah senin bin belanı versin lan, ben seni uyarmadım mı orospu çocuğu? He? Uyarmadım mı ben seni? Lan yeter, bu kaçıncı hatan oldu lan? He? İkinci bölümde osuruyorsun. Üçüncü bölümde dingiller gibi yatıyorsun. Şimdi de bu kumdan havuza mı zarar verdin ha? Pislik. Merak etme oğlum. Senin icabına bakacağız. Ben seni bu evden göndereceğim artık. Geç yattı var, benim asabımı bozma. Pislik. Yapmıyorum. Gidin ne haliniz varsa görün. O köpüş yapsın. Sen yapacaksın. Bunda işi bitmesine az kaldı arkadaşlar. Siz de geçin yatın, kapatıyorum hadi. Beni deli etti bu köpüş ya. Ben bunun kafasını gözünü kırmaktan bıktım. Kendisi hata yapmaktan bıkmadı. Bu kaçıncı hata ha? Kaçıncı hata bu? Yeter ha. Bıktım senden. Geç yat. Benim asabımı bozma. Boynuzu çıkmış zaten. Boynuzlu. Geç sen de yat ya. Allah'ın belası. Geç sen de yat. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.